Evet, şu anda dakika 70, İspanya Türkiye'yi 6-0 yeniyor. Artık 8'e kadar yolu var gibi görünüyor. Tuhaf bir oyun tarzı var. Her neyse, ben ilk yarı diğer tercihle 10 orana yakın bir oranla yukarıda görmüş olduğunuz gibi üyelerime kazandırdım ama gönül isterdi ki yanılayım. Bazen bazı gerçekler acıdır, insanı acıtır ama oluru buydu. Birçok insan yorum yapmıştı Türkiye alır diye. Zor, zor. O Mert Müldür'le Hakan Çalhanoğlu'yla olmaz bu iş. Yani eski Hamit Altıntoplu Türkiye, İbrahim Üzülmez'li Türkiye, Hasan Şaşlı Türkiye neydi? Şimdikiler neydi diyeyim, siz anlayın. Lafı fazla uzatmayacağım. Benim burada taktiğim bellidir. Toplam 6 adet tercih vermiştim. İlk yarı 3 tane, maç sonu 3 tane. Hepsi de 1000 bassan 6000 gider. Gördüğünüz gibi yukarıdaki tahmin geldi. İlk yarı diğer tercih geldi ve hepsini karşıladı. Artı bir de kar ettirdi. Benim sistemim budur. Kimine göre mantıksız gelir ama her türlü baskın olan taraf oynadığınız zaman kar etme olasılığınız çok yüksek. Hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Skorda para var. İddaa.com'u indirip benim bayi kodumla oynarsanız biliyorsunuz ki ücretsiz Telegram kanalımdan faydalanabilirsiniz. Şu anda 3200'ü geçkin bir Telegram abonem var. Bilginiz olsun. Gelmek isteyen varsa iddaa.com'u indirsin. Bayi kodum 300 989. Bunu yazsınlar, kayıt olsunlar. 1000 TL bakiye yükleyip ekran görüntüsü göndersinler. Ben de Telegram kanalının linkini atayım. Herkese şimdiden hayırlı geceler. Umarım bir dahaki başarılarımızı kutlarız ama Türkiye'nin yenilgisini kutlamak biraz kötü oluyor açıkçası. Ama dediğim gibi kabullenmek lazım. Eyvallah.